Evet, herkese merhaba. Avenger'ın bir bölümüyle daha sizlerle birlikteyim. Biliyorsunuz bundan önceki bölümlerde e, gerekli ilerlemeyi yaptık. Bir önceki bölümde Ant-Man'i bulmuştuk. Hulk ve Missus Marvel ile birlikte Ant-Man'i bulduk ve onun kurduğu böyle e, süper kahramanlardan oluşan farklı güçleri olan insanlar grubuna dahil olmuştuk. Bir de e, bir önceki bölümlerde şöyle bir şey vardı. Bu dikkatimi çekti kendimi izledikten sonra. Birazcık Biraz e, böyle görüntüde laglanma, karıncalanma varmış. Bu herhalde oyunun e, ilk bölümlerinde yoktu ama en son bölümlerinde olmaya başladı. Muhtemelen bu yeni gelen güncellemeyle birlikte oldu. Bakıyorum birazcık grafik ayarlarını kıstım. Umarım artık bir şey olmaz. Keyifli seyirler diliyorum. Şöyle güzel e, birkaç bölüm bugün çekeceğim. Ondan sonra e, artık bu oyunu yavaş yavaş bitirip başka Mafya bir gibi oyunlara geçeceğiz.
A little home of misfits.
Evet bak nerelere geldik. Bak şimdi bak. Bak bu arkadaşın bir gücü var mesela. Elinde böyle bir şeyleri tutuyor. Bakalım yine böyle bir laglanma, parçalanma yapıyor muyuz? Yani biraz da olsa yapıyoruz ama yapacak bir şey yok. Bu seriyi bitireceğiz. Böyle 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 bitireceğiz. Bakıyorum bir yan ekrandan ama birazcık var. Evet, az buçuk gerekli ayarlamaları yaptıktan sonra herhalde azalmıştır diye düşünüyorum. Bakalım eğer azalmadıysa da ne yapalım yani. Benim canım sağ olsun gençler, değil mi? Şimdi selamünaleyküm.
I need a favor.
Bu Sera Garza <coughs> bir koordinatörmüş.
Ah, you're Pym's desert-prone friend.
Bu fabrikanın koordinatörü.
Did AIM send you here to spy on us?
Selamünaleyküm.
What? No.
<laughs> I'm kidding. I've got cameras in a bunch of those dead mechs you passed in the desert.
Sen diyor nasıl oldu diyor, anlat bakalım diyor.
It was pretty fun watching you kick watchdog butt.
Ablacım sen sen bize ne, neler
Oh, thanks.
I'm Sarah Garza, and the whispers about you are already fierce.
anlatıyorsun?
Good whispers?
Hmm, burada diyor.
Hell yeah, we want you on our team.
Aa, okey. Burada bir takım kuruyorlarmış kendilerine.
You ever have spare cycles? I've got plenty that needs doing.
Böyle özel güçlü olan insanları birleştiriyorlar.
I'd do it myself, but I don't do field work anymore.
Mesela bir tane görev verdi bize.
Not since S H I E L D.
Bu ne? Böyle hepsi, vallahi hepsini ben hepsini hepsi tutarım acı yani.
Seriously? You're the best.
Beni alakadar etmez.
Let me know when you've finished, okay?
Mission'ı da alırız. Rank bir diyor.
Thanks.
Devam. Tek yapıyorum.
I knew letting the Avengers into the Resistance was gonna pay off.
Sağ ol. Avenger sence de çok fazla bedel ödemedim falan.
Could you check out that chest behind you? Just got a fancy new shipment in and haven't had time to ogle it yet.
Ablam. Ablacığım.
Sure thing.
Hadi. Tamam konuştuk bitti yeter de. Daha beni ni niye tutuyorsun ki? Şu kutuyu bir açayım ben. Bak shield kutularını açınca güzel itemler çıkıyor. Güzel. Ha bir de şu kutuyu da açayım. Aç baba bu kutuyu da.
I don't know what this is, but I bet Sarah will be excited about it.
Bu, bunun ne olduğunu bilmiyorum ama umarım işe yarar diyor.
Come here, this'll only take a sec.
Talk to Garza. Yine bu elemanla bir konuşalım.
Ah, exactly what the doctor ordered. Thanks a bunch.
No problem.
Evet doktor orada diyor.
Happy to help.
Want to know a secret?
Sıkıntı yok. Yardıma ihtiyacım var hadi.
The robots around here are all Pym's pet projects.
We've got the first Mark one hanging out in the gear shack next to the stairs.
Pym'in projelerine bir göz at. Pym'in projelerini yapan elemanmış bu.
Literally.
Pym dediği de Ant-Man yani bizim
He's hard to miss. Come here, this'll only take a
Okay.
garınca adam.
sec.
Guess I can go take a look.
Tamam bak benim kıyafet falan nasıl? İyi mi? The End Hill. Heh. Şimdi şu, şu arkadaşa bir gidelim. Aha.
Hello there.
Aa.
Greetings, first-time customer. Do you require my services?
Tık.
Uh, sorry, sorry, I I'm staring. Sorry.
I have no feelings regarding your ocular direction.
Ya bu arkadaş da herhalde bize bir şeyler falan sat.
Every trace of my past has been erased for security purposes.
Ha, biz buradan şey isteyebiliriz.
Oh, that's kinda sad.
Kendimize item alabiliriz buradan.
My programming deemed it inefficient to be attached to such redundancies.
Tamam. Güzel.
I only receive joy through mutual transaction.
Bu adamın yarısını niye yapmamışlar acaba? Parça etmemiş. Sanayiden söyleyecekler ona.
So, the more I buy, the happier you get?
Correct.
Allah'ım ya.
My programming leaves me enslaved to your desires.
Güzel. Aynen öyle. Buradan tıks parça alabiliriz mesela. Mesela bunu alabiliyor muyum ben? Alamıyorum. Hmm, ne alsam ki ben kendime işte? Onu da bilmiyorum ki. Bunu alamıyoruz bir kere. Anca bunlardan alabiliyoruz. Ha, bu geliştirme için kendimize bunlardan alalım.
Appropriate value received. Thank you. That is perfect.
Bu ne ya? Plazma milazma alıyoruz. Zaten burada bir şu var benim almak isteyebileceğim. Onda yetmiyor zaten.
Excellent selection.
Alalım şunları. Güzel, iki level'a geldik.
Psst, don't freak out, but Doctor Maddie Cho wants to see you in her office.
Heh. Şimdi Doktor Medichao'ya gidebiliriz.
Oh, what?
Hadi gidelim bakalım.
Doctor Maddie Cho is me. Drop by the lab. I'll hook you up with some goodies.
Güzel, Doktor Medichao'ya bir selamünaleyküm diyelim. Bu da Medichao'da zaman makinesini yapan eleman olabilir mi ya? Dur bakalım bu. Çünkü bunlar kuantum evrene falan giriyorlardı ama.
Looks like they're testing Pym particles.
Ha evet, Pym partiküllerinin test edildiği yer burası işte.
Hope they get it up and running soon.
Yani kuantum altı parçacıklara falan giriyorlar.
Yoo-hoo! Dang, look at you. I am liking the whole vibe.
Selam. Hadi dostum ya, çok konuşmayalım.
I'm Maddie, resident bio-genius.
Hani adam falan dövecektik. dört dakika oldu hala bir şey dövemiyoruz ya.
Don't tell Pym I said that. Or Banner.
Secret safe with me. You called me to your office?
Sırlar bende güvende diyor. Burası diyor sizin ofisiniz mi?
Yes, though I am not an inhuman, I am a purveyor of goodies, gear, and gadgets.
Hadi hadi.
If you need anything to make you faster, stronger, or stretchier, I'm your gal.
İşte diyor burada insan olmayanlara diyor, e, onları daha fazla güçlendirmek için onlara bir takım
What do you get out of it?
Being smarter than everybody else.
işte araçlar veriyoruz diyor.
Bring me the right materials, and I'll build you gear to make AIM weep.
Ve işte A.İ.M onlara yardım etmediği zaman biz onlara yardım ediyoruz.
I've already got some prototypes. Take a look.
Güzel.
Yoo-hoo! Hey, you.
Merhaba, merhaba. Buradan vallahi bütün parayı orada bitirdik hacı, biz buradan hiçbir şey alamayız.
Doctor Pym's body no longer possesses this
Anca böyle bir şey alırız o kadar.
A plus, well done.
Ne bileyim, upgrade modül orada hepsini bitirdik, önemli değil.
I'm in awe. Uh, I might be drooling. Can I help you with any of this stuff?
Not right this minute, but you could help Pimsy with a little zinger.
Hadi abim bizi bizi bir yerlere götür ya.
Check out the war table. He'll fill you in.
Heh.
War table it is.
Chin up, shoulders back.
Savaş masasını kontrol et diyor.
You're doing just fine.
Missus Marvel Mission güzel.
to use Pym particles.
War Table nerede? Burada. Artık görevlerimize buradan devam edeceğiz herhalde. İyi ya. Yani sevdim bu işi.
I think it's time to show AIM what I can really do. What do you think, Jarvis?
Vay, buraya taşıdık ha Mortable'ı.
I think you can accomplish anything you set your mind to, Miss Khan.
Ver bakalım Jarvis, ver. Utah'ta iki mission. Ha, bu former. Tamam. Bize Champion mission lazım. Artı iki diyor. O zaman şu elemanı bir güçlendirelim bizim. Evet, güzel. Bir birazcık e, Kamala'nın dışını değiştirdim. Yani böyle eski o eşofmanlı haline geldim. Biraz e, bu şaklaban halinden geri bıraktım.
Okay, now that we've got some muscle on our side, I think we should hit one of AIM's testing labs.
Birazcık da güçlendim. Güçlendirdim. Şimdi A I M'in test laboratuvarlarını vuracağız.
We know they've been experimenting on Inhumans in small rural communities.
Burada e, insan olmayanların üstünde birazcık bir şeyler yapıyorlar.
I'd like to get my hands on whatever research they've been collecting.
Ve biz onu gidip vurmamız gerekiyor.
Sounds good. We crashed one of their big labs in the Pacific Northwest.
Kulağa hoş geliyor. Burayı vuracağız ve Pasifik Okyanusu'nun birazcık kuzeyine doğru gideceğiz.
Olympia Archive? Impressive. We wondered who was responsible for taking that place down.
North güney olabilir ya. Güneyine doğru gideceğiz biraz, evet.
Thanks. We didn't get out with a lot of information, but now maybe we can find out more.
Vallahi ben onları tokatlarım diyor. Hiç sen diyor bana bırak. Yeni bileziklerini de taktım bu ablanın. Direkt herkesi tokat manyağı yapacak şimdi. Hadi girelim bakalım ya şöyle bir. Güzel. Tam on level olmalıkmış yani. Oo, yanlışlıkla bir yerlere de girdik. Launch mission. Başlatalım abi, hadi. Gidelim bakalım ya şu görevimize. Şöyle güzel. Oo, traveling to destination, oraya bizi ışınlıyor. Kimler var bizde? Strikes Remember. Aa, yanımıza alabileceğimiz kahramanlar da bunlar mı?
AIM has been setting up bases in small towns throughout the rural West. We suspect they've been using these as testing labs and capturing the local Inhuman populace for their experiments.
Aha, Hulk'a bak nasıl duruyor ya. Mahalle abisi gibi direkt kolunu atmış. Gidelim bakalım.
I can't believe all this has been happening right under the government's nose.
Welcome to Venture Ridge, Wyoming.
Hadi bakalım, sonunda geldik buraya ya.
This was one of AIM's go-to holding sites for Inhumans before the prison was built.
Güzel. Quinjet bizi buraya bıraksın. Burada e, insan olmayan mahkumlar varmış.
After they moved in, most of the residents were evacuated.
Bu mahkumları güzelce bir kurtaralım ve üstünde
Got it.
Keep an eye out for AIM patrols.
haksız testler yapıyorlarmış bunların.
They won't take kindly to your presence.
Onu da kurtaracağız. Hadi gelin bakalım.
With any luck, we'll be able to capture intel that could shed some light on what they've been doing to your people.
Oo, üç kişi gidiyoruz artık görevlere. Güzel, güzel. Güzel, hadi bakalım.
I've marked the facility on your H U D.
Thank you for doing this.
Hulk'cum sakin ol.
Least I can do. You guys kept me going when things seemed hopeless. Just knowing the resistance was out there meant we had a chance.
Oo, şu takılma olayını da birazcık çözdüğümüze göre bakayım gayet iyi, gayet iyi.
The odds finally seem to be tipping in our favor.
Vallahi az çok çöz... Ana bu ne?
Not a problem.
Al sana yumruk. Al sana yumruk.
Take that, AIM!
Tamam, G G. O ayıp be. Yersin şabalı ha. Vururum suratına ama. Oo Hulk, sen onlara oyala ya. Sen onları halledersin koçum. Ben şurada birkaç tane item alayım. Yukarıda çatışsınlar onlar ya. Bizde bir işleri yok bence. Ama
Good.
çok çok kavga etmek istiyorsalar gelsinler buradan.
Someone to hit.
Burada kafalarını yerler şimdi. Ha, geç, geçmiş olsun. Bunu da alalım. Aa, yetişemedi vallahi elim. Hop şöyle geçelim. Artık şehre indik ne de olsa. Hop.
Do you think we'll find something to prove AIM is hurting Inhumans?
Evet. Inhuman'lar nerede abi?
AIM keeps their data well guarded. We haven't been able.
Merhaba. Iron Man'e öyle öyle tek dalmak yok. Yat aşağı. Yat aşağı sen de. Patla bakalım orada. Yalnız bu Ka- Kamala biraz bayağı bir güçlü oldu yani. Biraz da değil de. E şu, şu arkadaşı bir alalım. Bu arkadaşı bir alalım. Güzel. Şöyle biz bir yukarıdan. Allah. Evet bizim oy bizim oyun nereye gitmemizi istiyor? Buraya.
Let's get this party started!
Oo, parti başlasın o zaman. Gel yumruklaşacağız gel. Götür beni hadi. Nereye? Biz bu bütün soru işaretli yerleri arayacağız mı? Bekle önce sizi bir sizi bir dövelim de. Oo yeah. Hop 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 şunları alalım. Biz şöyle bir uzayalım buradan hızlı bir şekilde. Koş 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 koş.
Watch your back.
Aa, eğim eğime geldik biz direkt. Allah. Sorry. Pardon. Bizi götür bakalım, nereye götüreceksin? Oha. O ne lan? Yeter ama ha.
There is an elite AIM unit near you.
Hoppa merhaba.
Defeat them and you may gain something useful.
Oh yeah. Buradan buradan da bayağı item aldık.
Apparently that was the last.
Bizim evet şuraya gitmemiz gerekiyormuş. Tamam. Gidelim. Buraya gitmeye bir şey yok ya.
Look for a chest with gear nearby.
Şimdi burada neyi alacağız? A I M fabrikasını bulduk. Tamam güzel. Vallahi burada bir boss fight döner bence. Bu kim ya? Aynen öyle. Yar, yarım çaplı da olsa.
Let's do this!
Hadi bunu yapalım diyorsun ha. Let's do this.
AIM has initiated emergency procedures.
Okey gel. Gel buraya gel.
Allah. Birisi şunu patlatabilir mi? Teşekkür ederim. Oha. Gel lan buraya. Gel. Gel.
That's curfew!
Nerede o? Bu mu? Gel lan buraya. Ha? Zıbışa bak ya.
Gotta get something off my chest!
Oo. Yat aşağı. Yat aşağı bakayım sen. Nerede o? O turret mı o? Nerede o?
This place does not look like they welcome visitors.
Yat, yat. Şöyle ver, ver abi bana bunu.
I'm giving him a bad review.
Hoppa.
I think that was the last baddie.
Hadi içeri içeri içeri. Bir yalnız şeyler çok kötü ya bu. <laughs> Adamlar yanımdakiler kötü duruyor yani. Akılları birazcık kötü galiba.
You'll need to take out the security node.
Tamam, bununla eğim alıp buna vuracağız işte.
Hey, I like these odds.
Hey merhaba. Var mı burada? Burada bir şeyler var mı? Merhaba. Bunları dövecek miyiz biz? Holdlayalım. Çek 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 çek. Kır şunu, kır kır kır.
Good job.
Aferin.
One down, one to go.
Aferin, bir tane daha kaldı. Hop. Geç bakalım şöyle.
Take that, AIM.
Çek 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 çek. Adamsın. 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 Selamun aleyküm. Hulk bunu patlattı mı? Yok. Çek şunu bir daha. Bir daha vur, geçmiş olsun. Gel buraya gel. Oo.
Tony Smash!
Ne o? Ay, aha Iron Man Hulk Booster oldu. Oho, çok iyi. Bak abim. Sen. Oha.
That did it. Let's get in there.
Oğlum oradan ne geçti? Smash. Eleman bayağı büyük. Gelin hadi. Girin içeri. Girin içeri çocuklar, sizi getiriyorum hadi buralardan. Sizi buralardan kaçırıyorum. Use the elevator, asansörü de kullan diyorsun yani.
So you were a prisoner too? Why'd they capture you if you aren't inhuman?
Peki diyor. Peki ma- mahkumlar nerede? Sen merak etme, mahkumları bulacağız. Hepsine satır direkt. Herkese satırı vereceğim. Sen, sen rahat ol.
According to Tarleton, anyone with powers is a threat. They made sure I'll never use mine again. Altered my physiology so if I change size, I'll die.
Hmm.
I'm so sorry.
Mahkumların çoğu umarım ölmemiştir. Hadi aç, aç kapıyı Veysel Efendi, geldik.
Where to?
Records show a secure lab at the end of this hallway.
Burası araştırma laboratuvarına girmiş bulunuyoruz artık.
There is a chest with gear close by.
Tamam. Burası araştırma laboratuvarı.
An AIM equipment storage cache is nearby.
Güzel.
It might be worth exploring.
Merhaba. Hop hopla bakalım sen. Sen yat aşağı abi. Var mı başka burada? Vallahi bizle pek böyle ışık atabilecek bir kıvamda kimse görmüyorum ama. Hop merhaba. Oo, baya. Bu arkadaşı da baya kötü yıpratacağız galiba. Yani bunlar sürekli robot yapmış bu elemanlar ya. Açalım şu kapıyı hemen. Açalım açalım açalım.
Where's the lab?
You sure this is the right place?
Laboratuvar nerede? Şu an doğru yerde olmanız gerekiyor diyor.
I've nearly breached AIM's network. They're hiding something.
Aynen öyle. Ve laboratuvara geldik.
Stand by and see to the AIM forces.
Hatta bug'lı laboratuvar.
Oh, they'll get seen to.
Ee, şurada.
Please work fast, Jarvis.
Oha.
As fast as my processor allows, sir.
Vay şimdi öyle olduk ha. Gel. Gel. Gel bug'lı laboratuvar gel. Oo. Yeter ama. Ama yeter. Madem herkes büyüyor ben de büyüyeceğim.
One of their agents is down.
Oo. Kim öldü? Birileri ölüyor galiba oralarda ama.
Another agent down.
Agent down diyor.
Well done. That squad member has been neutralized.
Vallahi ben küçülmeden şunu öldürsek fena olmaz.
We're taking you out!
Another enemy defeated.
Oo, Hulk vur şuna, vur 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 vur. Vur şuna, sıkıştırdık işte. Oha. Hulk'a bak, kafasına ezdi ha.
It seems AIM intends to physically remove some kind of research samples from their experiments.
<laughs>
An automated transport ship is preparing for takeoff.
Bayağı hızlı oldu. Hem de bayağı bayağı hızlı oldu.
Whatever's on that transport, I want it captured. Get to it before it leaves.
Çok iyiydi ya. Bu, bu bölüm hiçbir şey anlamadan geçti yalnız. Şunu, şunu bir alsak fena olmaz. Nereden alabilirim onu? Alamam. Götür bakalım beni şampiyon. Öbür tarafa mı gideceğiz şimdi? Yani ben, ben de objektifi öbür tarafta arıyorum ha.
Hadi bir aşağı daha iniyoruz. Dur lan dur. Asansörü de kırma. İnelim bakalım bir aşağıda.
I'm bypassing their security now. Stand by.
Güzel. Bütün güvenlik sistemine bir bypass atmışız. Şimdi bizim hapishaneyi bulmamız lazım.
How do we stop that thing taking off?
I don't know if we can, but I could attempt to divert the transport from its intended destination.
Excellent idea.
Hadi bakalım.
See if you can reprogram its destination to the anthill.
Valla programı herhalde bu Ant-Man, Ant-Man yazmış ama yani Ant-Hill yazmış ama e, doğruluğundan emin değilim tabii şu an o çevirinin.
Looks like we made it just in time. Get close to those terminals so I can infiltrate their network.
Ha, burası bütün terminalmiş. Evet, bütün terminal ağı buradaymış ve burayı yok etmemiz gerekiyor.
We must control all three to override the transport's navigation system.
Burayı da nasıl yok edeceğiz?
Be on guard. AIM will try to regain control of the terminal.
Anında böyle vuracağız mı? Ne, nedir yani bunun olayı? Bunun olayı nedir? Nedir bunun olayı nedir yani? Nedir bu? Ha, Avengers A I M, anladım. Mesela A'yı alıyoruz biz şu an. Al abi A'yı. B C pek önemli değil.
We just lost an access point. Return it to our control. An AIM unit took back control of an access point.
Tamam, burayı da alırız. Burayı da A'da böyle aldık yani. O iş biter. O iş bitti. B nerede? B, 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 B. E, A, A, C. B de yukarıda herhalde. Vallahi anlamadım da. Lütfen onu bırakır mısın? Onu bir bırak. Onu bırak, benim canımı sıkma. Onu bırak, benim canımı sıkma. Aha, B yukarıdaymış. Tamam, ben gidiyorum B'yi alayım. Şuraya at eli. Haydi geldim. Avenger A I M. Tamam, burayı da aldık. Merhaba. Burası da artık Avenger'da, güzel. Ee, bir tek A mı yok bizde şu an?
AIM has regained control of a terminal.
Oha.
Please deal with it.
Tamam. A da bizde. Şu an yüzde elli iki, yüzde elli dört. Güzel, hızlandık, hızlandık. Oo, vur bunlara, vur vur vur. Güçlendikçe adamları havada sektirebiliyoruz ya. Yani bütün oyunun amacı hani birazcık daha güçlenme, adamları birazcık daha döv oluyor. Ya sen kimsin? Ha? Sen, sen kimsin? Sen kimsin Hulk'a öyle vuruyorsun? Ha? Ha?
An AIM unit took back control of an access point.
Vallahi hiç önemli değil access point çünkü Allah.
Secret weapon!
Aha geldi, bir şeyler oluyor orada. Smash, of.
It's taking off!
Jarvis, tell me you got it.
Abi o şaplağı niye göremedik ya?
Yes, sir. Point four seconds to spare. The transport should be arriving at the anthill within the hour.
Excellent work, everyone.
Güzel, dropship'e ekleyip bizim kendi e, işimize yarayacak olan ekipmanları direkt bizim kendi yerimize göndermiş bulunuyoruz artık.
Head back here and we'll begin digging through those AIM research samples. Well, that didn't go quite according to plan.
Gayet iyi, gayet iyi.
We've got some valuable research samples, but AIM is far more powerful than I had anticipated.
Yani şu an yaptığımız şey e, önemli
And they've got so many of my people. We
Um, it's
olan
have to stop them.
Mads. Can you swing
işte
Agreed, Kamala,
by the lab real quick?
aparatlar diyeyim.
but we need some time to regroup.
Aparatları direkt kendimize aldık.
Be there in a sec.
When Tony gets here with the Chimera, we'll...
Aa, bu ne ya? Ka- Chimera'ya döndük ama. Aa, bu eleman bizi teleportla getiriyor tabi. Bu da doğru. Merhaba dayı.
You were in San Francisco on A-Day?
Bingo.
Sen diyor A-Day'de San Francisco'da mıydın?
Me and my sister both.
Evet.
Sister?
Tamam.
Where is she?
Kardeşi kardeşi ölmüş galiba bu elemanın ama. Vallahi biz şu an bayağı e, işe yarayacak olan ekipmanları A I M'den kendimize getirdik. Burada şu e, arkadaşla bir konuşalım bakalım Medicha'yla. Medichao bize ne diyecek? Kayda değer bir şey derse.
Oh my god, hi.
Merhaba.
What's going on?
I heard what happened with the dropship.
Neler oluyor?
They just wanted to give you something.
O, ge- o gemi diyor. Buraya geldi ve bizim ihtiyaçlarımız olan her şeyi getirdi.
Oh my god, hi.
Tamam. Yani her şeyi getirdi de biz bir şey alamıyoruz ki dayım senden. Bakalım. Yani pek pek bir şey alamıyoruz senden. O o pek bir işimize yaramadı yani. Mesela bunu alabiliriz diyorsun. Bakıyorum. Tamam ya şimdilik.
I don't deserve this.
Evet, bir şey almaya gerek yok bence.
Yeah, the Resistance uh, disagrees. V.
Tamam, bu, bu arkadaştan bir şey almadık. Bize gocunmadı da ama buraya bir saldırı var galiba.
Uh, that does not sound good.
Evet, bu, bu ses diyor pek iyi gelmedi kulağa.
Doctor Pym has provided me with pertinent data from his initial experiment.
Neydi o ses hakikaten ya?
Fire powers? That's intense.
Oo, burada bir şey var. Anladım. Avenger'lar kendilerini deniyorlar. Bu bir Human Torch ya. Alev adam. Ama ayakta duramayan bir alev adam.
Are you okay?
E, iyi misin?
Fine.
Evet iyiyim diyor. İyi hadi bak. Hadi bakalım aslan.
Cool powers.
Güzel güç.
I mean, <laughs> they look awesome.
Bence çok inanılmaz gözüküyor.
Um, I'm a polymorph, I think.
Bu polimorf değil mi?
It's cool, it's like, like stretchy arms and stuff. <laughs> Uh, still working on making it not look goofy, but
Benim de diyor uzuvlarım uzuyor işte hani ama nasıl kullanacağım daha yeni yeni öğreniyorum.
You're inhuman.
yeah.
Sen de insan değilsin.
So what's your name?
Yani mutant diyor. Inhuman hani insan değil demek gibi değil de hani mutantsın diyor.
Dante.
Adı Dante'ymiş bu arkadaşın.
Kamala.
Hey, what happened?
Bacağına ne oldu?
I broke my leg during the escape.
Kaçarken
Hmm. Well,
ayağını kaybetmiş.
at least you made it out, right?
Yani kırmış daha doğrusu.
My mom came back for me. Yeah, I made it out. And she was captured.
Annesi yakalanmış. A.İ.M annesini yakalamış.
Well, the Avengers are on the way here in a couple days, okay?
Annemi geri alabilecek olsaydım bacağımdan vazgeçerdim dedi.
They're gonna take back the prison and your mom's gonna be fine, believe me.
A couple days? Why isn't anyone listening to me? I overheard Doctor Pym. They're moving all the prisoners to a new location.
Doktor Pym diyor e, geri kalan bütün e, bu mahkumların yeni yeri,
Well, they'll find that too.
No, they won't.
yeni lokasyonunu buldu, yeni yerini buldu.
Your Avengers will be too late.
Ama Avenger yardım etmekte geç kaldı.
Here, let me help you.
No.
Bu adam da bir triplerde ya Allah aşkına.
Don't you get it? We're inhuman. No one cares about us.
Ya boşuna var ya, boşuna takılıyor. Allah.
That's not true.
Yani adam sabit bir yere ateş atarak e, dünyayı kurtarabileceğini falan sanıyor.
I've got to tell Bruce. We could do something.
Tamam, biz şimdi Bruce'la bir konuşalım bakalım ya. Bruce bizim eleman biliyorsunuz. Onunla hemen şöyle bir konuşalım. Neredeymiş Bruce?
I've got to convince Bruce and Doctor Pym to go back to the prison.
Heh. Güzel. Şu mahkumlarla ilgili konuşmamız gerekiyor diyor.
Roy, I need you to send one of your disposable chassis to the Chimera with a few supplies. And Roy, stealth will be key.
Kameraya yardım etmemiz gerekiyor diyor. Ve
Right away, Doctor.
çok gizli olmalı bu iş.
I'm gonna say it. It's, it's just genius.
Sen bir daha iyisin.
Hey, got a sec?
Bunu tekrar et.
Yeah, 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 what's up?
Ee, bir saniyemiz var mı dedi. Evet. Söyle bakalım.
AIM's moving the Inhumans to a more secure location. Soon.
A.İ.M diyor
Okay.
You've been talking to Dante?
yakında
Uh, I'm sorry, who who's Dante?
One of our Inhuman survivors. We were able to get him out, but his mother is still inside, and our escape caused AIM to shore up security.
A.İ.M yakında bu Inhuman'ların yerini belirleyecek diyor ve e, bizim Ant-Man de sordu.
Gotcha.
Dante ile mi konuştun diye.
Look, we have to help them.
That's not a good idea.
Yani biraz yardım etmeliyiz diyor. Bu iyi bir fikir değil.
What? There's Inhumans in there. I don't understand. Dante's mom.
Wait, wait.
We can't just sit
I no, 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 I know, no, I
O, o,
around and do
get it. We're
o onun annesi...
nothing.
not gonna sit around and do nothing, okay? Roy just left with the energy cores. It means Tony's gonna be here in less than a day. We need to wait.
I don't understand.
Hmm.
We have the Hulk.
Kamala, the Resistance has been trying to infiltrate that facility for months.
Onların da ne kadar güçlü olduğunu bilmiyoruz. Tony de güçlü değil diyor ve birazcık beklemeliyiz diyor.
Getting out was far easier than getting in, and we, we had help.
Kamala da şey dedi ama bizde Hulk var.
From the ground, its walls are nearly impenetrable.
Hani beklememize gerek yok. Biz zaten yeteri kadar güçlüyüz. Hulk'a sahibiz dedi ama
You saw what we did back there. I could help.
But it's too risky.
yardım etmeliyiz diyor.
You wanna help?
Bu çok riskli.
You don't understand.
There's plenty.
You're not inhuman.
Anlamıyorsunuz. Onlar bizim gibi.
You're not ready.
Hazır değilsin.
I'm sorry. We wait.
Biz bekleyeceğiz diyor. Özür dilerim. Biz bekleyeceğiz dedi. Umarım hazırdır yani. Evet, yeni objektifimiz geldi.
Sorry, I can't just... I can't do nothing.
Yani burada hiçbir şey yapmadan duramam diyor. Hmm. E tamam, bir sonraki bölüm o zaman buradan kaçma için gerekli planları yapalım. E, bu bölümlük benden bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Şöyle güzel güzel bir şekilde bu. Evet, bu eleman buradan kaçacak. Tamam. Bir sonraki bölüm buradan kaçacağız. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.